Bak, başı boş köpek diyorsunuz değil mi? Başı boşluk iyi bir şey değil, değil mi? Başı boş.
Güzel.
Yani, <laughs> yani başı boş.
Girizgah güzel hocam. Başı boş tehlike iyi bir şey değildir yani.
Evet. Başı boşluk tehlike üretiyor, üretti. Kaç tane can kaybedildi. Şimdi herkes yaşamında mutlaka bununla ilgili söyleyeceği örnekleri vardır. Ben Sarıyer'de oturuyorum. Sarıyer'de bir kere çok belirgin bir şekilde çeteleşmiş bir köpek şeyi var, hakimiyeti var. Yıllardır var, giderek artıyor. Benim site girişimde bu yaşanıyor. Hayvansever dediğimiz insanlar hayvanseverliği burada görüyorlar ve onları besliyorlar. Tamam, güzel. Güzel ama kontrol edilemez durumdalar bunlar. Bunların beyin kimyaları bir süre sonra değişiyor. Saldırganlaşma eğilimleri artıyor. O beslenme zinciri kopunca kontrolden çıkıyorlar falan. Yani asli ekosistemleri onların şehirlerin içindeki bu kırsal bölgelerin bir kısmında da yaşanmaya başladı. Mesela şehirler arası bir yolculuk sırasında başıma geldi. Yani günlerde etkisinde kaldım.
Nasıl hocam? Yani ısırdı mı köpek sizi?
Bir seyir halindeydim. Ben sürüyordum. Normal çok hızlı olsam ben mutlaka takla atardı o araç yani. Yandan bir şeyi yani tek duble yol, gidişli gelişli. Ağır bir tonajlı işte tır dediğimiz araçlardan biri. Benden birazcık daha önde. Köpek ona havlamak için benim önüme atladı. Yani ben seyir halindeydim. Herkes kemerliydi. Arkada da yolcularımız vardı. Kurtaramadık da onu. Yani o arada can verdi. Yani hem vicdanen insan rahat edemiyor falan. Yani bu şehirlerde de bu sefer kendilerinin yani bir şey oluşturdular. Yani bu anlamda. Giderek artan bir tehlikeye dönüşmeye başladı. Bunu nasıl çözeceğiz? Yani bu bir sorun. Dedim ya, başıboşluk bir sorun demek. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı sahiplenme üzerinde duruyor. Bunun da tabii işte önce bir adım atıldı. Bu pet shop'lar vardı falan. Hani işte hayvanlar alınıp satıyordu. O yasaklandı. Bu anlamlı bir şey, doğru bir şey. Böyle cins köpekler bile var. Sokaklardalar.
Yasaklandı hocam ama yani hala yani resmi olmayan ya da uygun olmayan yollarla hala cins köpekler alınıyor.
Devam ediyor herhalde. Yani mutlaka ediyordur. Belki internet üzerinden yapılıyordur falan. Yani bu bilince ulaşabilse bütün hayvanseverler, yani sonuç itibariyle bir bedel ödeyerek, para ödeyerek tercihini ondan yana değil. Yani sonuçta sevebileceği bu 4 milyonun içerisinde çok sayıda cins köpek var. Hani cins cins olmayan diye ayırmıyorum ama neyse aradığı özel bir şey varsa bile onu bulabileceği, onunla yetinebileceği bu sahiplenme işi önemli. Fakat şimdi önemli bir sorun var. Bu sorun çözülemiyor bir türlü. Sokaklardan arındırılamıyor.
Şimdi bu tasarının bir kısmını tabii çok detayı bilmiyorum. Dediğin gibi tartışılıp herhalde nihai hale gelecek ama işte 3-4 bakanlık birlikte çalışacak.
Evet.
Milli emlaktan arsalar ayarlanacak. Mutlaka belediyeler bu işin içinde olmadı. Zaten kanunu öyle yani. Belediyeler sorumlu bu işte. Yani sonuçta onun bir kanunu var. Sahipsiz hayvanlarla ilgili vesaire. Dolayısıyla barınakların son derece sayıcı artması, yaşam koşullarının barınakta da kuşkusuz orada bir eziyet etmek adına değil. Sonuçta Allah'ın verdiği bir can bu. Dolayısıyla hani inancımız devreye giriyor, bizim farklılığımız giriyor. Tamam, Batı örnekleri, yani ben işte Amerika'ya gittim bir süre, işte asıl Amerika'da uzun süre yaşayan Onur da söyleyecektir. İlk gittim, 3 yıla yakın yaşadık, Teksas'taydık. Sokak hayvan olarak iki hayvan tanıdım. Biri sincap, diğeri geyik ve geyikler.
Evet. Sincap değil mi? Avrupa'da da var çok sincap.
Bulunduğumuz yer üniversite lojmanıydı. Biraz ağaçlı bir bölgedeydi. Küçük, şirin, böyle ahşap ağırlıklı bir evdi. Bir sabah uyandığımda hafta sonuydu. Hava da soğumuştu artık, yani kışa başıydı. Böyle bir 7-8 tane sürü halinde geyik. Beni görünce ürktüler tabii falan, kaçmaya çalıştılar.
Geyik işte ya, ne güzel.
Sonra birazcık öğrendim ki açlar.
Yemek iyi.
Ha, marketlerde böyle insan boyu kadar büyük 10 kiloluk, 20 kiloluk, 50 kiloluk hatta şeyler, mısırlar satılıyor. Daha çok onlar için, yani başka içinde kullanılabilir ama ondan aldık, evde bulundurduk. Geldikçe onları tabii yani şimdi müstakildi.
Abi ne kadar güzel. Siz ev müstakil bir evde mi oturuyordunuz?
Yani küçük böyle işte bir
Hocam Amerika'da müstakil evde oturuyorsunuz, tamam mı?
lojman, üniversitenin lojmanı.
Bilmiyorum, müstakil dediniz o yüzden gene neyse.